Ben Ramazan Karademir, organik pala dayı olarak tanırlar.
Evet.
Osman Gazi Dik Kaldırım Mahallesi'nde oturuyoruz. Bursa.
Evet.
Bıyıklar dedelerimizden beri geliyor.
Sülalede böyle mi hep?
Sülalede var.
Evet.
Böyle, bu gelene de böyle sürdürüyoruz.
Bunun nasıl, bakımını nasıl yapıyorsun?
Bakımını Sayın Muhtarımız Mustafa Özderya karşılıyor.
Ne kadar tutuyor?
Aylık 150-200 civarında.
Günlük yani 3 günde.
Günlük ortalama 7-8 lira biniyor.
Evet. 3 günde bir bakım var.
Evet.
Tamam, zor olmuyor mu?
Ve oluyor. Muhtar karşılıyor kuaför parasını.
Peki müşteriler nasıl, ne tepki gösteriyor?
Yok, daha sempatik yaklaşıyorlar.
Evet.
İlgi odağı oluyoruz. Özellikle turistlerin
Dikkatini çekiyor.
tabii. Tabii.
Evet.
Bu geleneğimizi sürdürüyoruz. Osmanlı torunlarıyız.
Çocukların var mı?
Var.
Onlara da tavsiye ediyorsunuz böyle.
Nasihatım.
Olacak yani.
Tabii olmazsa olmaz.
Kaç tane?
6 tane yok var.
Hepsi mi erkek?
4 oğlan 2 kız.
Maşallah. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Hayırlı günler. Evet. Buyur abi. Al dondurmayla bedava. Haydi. Haydi al dondurmayla beleş. Her gün. Yaz boyu bedava abi. Buyurun. Al. Al. Sen git biraz sonra. Pardon abi. Sos fıstık olsun baba. Buyurun. Ablam sos fıstık olsun mu?
Evet, nasıl dondurmacının taktikleri?
Buyurun. Ama. Şöyle buyurun.
İşte.
Evet, evet, ilgi çekiyor değil mi?
Her zamanki gibi. Hadi versin canım, iki tane daha ver bakalım.
3 tane daha.
Evet. Satışlar gayet iyi herhalde panayırda.
Evet. Tabii. Göynük başka bir şehrimiz. Özelliği başkadır. Buyurun baba. Göynük Osmanlı diyarı. Bozulmamış Osmanlı.
Evet.
Al baba.
Ah, yakaladı.
Oh, oh, oh.
Evet.
Bu bedava olacak ama.
Herhalde.
Günahı. Buyur babacığım.
Olur mu içinden beraber?
Sos. Fıstık. Var ya baba. Afiyet olsun. Buyurun. Al bak.
Hadi.
Bir takını bir alırsan yüzüne bak da al.
Evet.
Sos fıstık oluyor. Buyurun. Kimin bu? Sizin mi?
Bu bedavası.
Başka var mı? Başka var mı?
Gel bakayım. Haydi. Al dondurmayla götür, 2 liralık bedava. Evet. Haydi abi. Aa.
Gene gitti.
Sos fıstık olsun mu?
Olsun.
Abi canım. Ha, şöyle buyur abi.
Bir tane daha.
Bu.
Şundan iki tane daha alıyorsun.
İki tane canım. Aman.
Sen de mi öyle istiyorsun?
Başka var mı? Evet. Aa.
Eyvah gitti.
Ondan kalmadı. Yok onda, bitti. Sos.
Sos sürsün mü?
Çikolata olsun mu? Fıstık.
Hayır.
Fıstık istemiyor musun? Peki benim abi. Aman iyi. Buyur bakayım canım.
Tamam.
Bereket versin. Hayırlı akşamlar efendim.
Yunus sakın düşürme annesi. Yürü. Bu sefer ya bir daha olma.
Civanı. Civan hangi marka? Seninki kıymetli.
Efendim?
Seninki nasıl?
Kakaolu.
Sen kaymak ya, boş ver kakaoyu.
Yok.
Evet. Sağ olasın babacan. Al dondurmayla beleş. Hadi. Bak seni fuarda da bedava. Bak Şemsettin Paşa'yı alma şeyinde de bedava. Hadi.
Abi tamam ya.
Al ya.
Yok abi.
Allah Allah. Sen bile baba. Sen bile babacan. Buyur kıymetli.
Benimki de aynısı.
Seninki de aynı. Yemek için mi abi?
Yalan.
Hayır bir de ona yap da. Hayır baba. Buyur kıymetli. <laughs> Sana ya. Alacağım 1 lira dondurma 2 saat bizi uğraşıyor.
Nasıl kapacağım bak bir uzatsın bak nasıl kapıyorum bir.
Vallahi ya.
Ha? Öldürdün mü sen?
Buyur kıymetlim ben. Aman! Hani koz getirmedin mi? He? Koz getirmedin mi? Ceviz. Soymuşsun eline yarı çıkmış. Adam 2 tane koyar cebine getirir.
Dur. Tabii. Kaç santim abi bıyıklar bıyık?
55.
Kumaş mı? Kumaş mı?